Bugün aldığımız son sayıya göre de yaklaşık
En yüksek bağış toplayan ilçelerden biriyiz.
Sındırgı halkımızın da desteğiyle yüzlerce battaniye, polar, uyku tulumu, çocuk kıyafetleri, çocuk battaniyeleri üretip deprem bölgesine gönderdi. Yine yardımsever Sındırgı halkımızın desteğiyle meslek lisemiz 154 adet çadır sobası üretip borularıyla, dirseğiyle, maşasıyla, her şeyiyle o bölgeye gönderdi. Yine o bölgedeki insanlarımızın soğukta üşüdüklerini görüyoruz. Vicdanlarımız gerçekten sızlıyor. Bu bağlamda kaymakamlığımız ve belediyemizce kampanya düzenlendi. Sındırgı evleri konteyneri Antakya bölgesine kurulacağını öğrendik. Bir komisyon kuruldu. Biz de Milli Eğitim Camiası olarak ne yapabiliriz? Bu çerçevede okul müdürlerimizle toplantı yaptık. Okullarımız ayrı ayrı kampanya hesabına 193.000 TL yatırmış oldu. 3 konteynerimize 23.000 TL eksiğimiz kaldı. İnşallah birkaç gün içerisinde onu da tamamlayacağız.
Acil durum çantasının içerisine konulacak olanları tüm okul arkadaşlarımıza göstereceğiz.
Topladığımız paraları öğretmenler odasında sayarak onları depremde kalmış arkadaşlarımıza yolladık. Onlar sakın hiç üzülmesinler. Bütün Türkiye, hatta bazı ülkelerle beraber onlara yardım edeceğiz.